Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Uğur abinin yanına geldik bugün.
Merhaba.
Allah fırsat verirse onun kuşlarını aldık. Bize bir bahsedebilir misin Uğur abi, nedir ne değildir bu hayvanlar?
Abi bu hayvanlar, bu hayvanları ben Tankerci Necdet'ten aldım.
Tankerci Necdet abi.
Ha, Tankerci Necdet'ten aldım. Yani bak şunu uçurdum mesela. on üç on dört takla, taklayla gidiyor. Bu kuş iki senedir yatıyor.
üç yaşında ekeliyor.
Evet, üç yaşında. Bunlar yine bizim, bizim damızlıklarımız. Yani e, Tankerci Necdet bunu e, elli yıldır sakladığı kuşlar. elli yıldır evinin içinde saklıyor. Ya bilen bilir.
Evet. Kuşların özü
Bile, özü e, bunlar İğneci Niyazi'den alma. Kılıçlar Köyü'nden getirmiş. Bizzat yani şeyden Saim Usta'dan kendisinden almış. Bir de Konya'dan e, Motorcu Ahmet'ten bu dumanlı ikili Arapları getirmiş. Yani o da bunlardan.
Sayın Usta'nın kuşlarına giren Araplar onlar.
He. Ayrıyeten ya benim anlattığım mevzu elli yıllık mevzu. Kelturan'dan da dumanlı benekleri almış. Metalikleri e, çoğunluğu yani metalikler diyoruz biz onlara.
Hmm. Elifsiz dumanlı.
He, elifsiz dumanlılar. Kılıçlar Köyü'nden Niyazi rahmetli.
Hmm.
Ondan alıyor. Bunları elli yıldır evin içinde besliyor. Ve kuşlar bunlar işte. Başka karışan bir hiçbir kuş yok.
Uçurdukların hangileriydi abi? Araplardan, duman takkallardan?
Benim Araplardan uçurduğum hangisi abi?
Beyaz boncuklu abi.
Beyaz boncuk.
Şu beyaz boncuk.
Şu, şunu uçurdum çok güzel böyle atı kapatıyor yani.
Şu.
Halen uçuyor.
Beyaz boncuklu bu.
Ha, o değil.
Yok, bu beyaz boncuklu bu.
Ha. Bunu uçuruyor, bunu e, bir kilometreden atıyor bu kuş. Top gibi geliyor yani bu aynı kuşlar. Ondan sonra şu dumanlı var, onu uçuruyorum.
Şu an fare hazır uçan değil mi o?
Evet, hazır uçan. Bu da Sezai, Sezai Koçuboy'la şeyin e, Hacı Murat'ın kuşlarının kırması. Bu. Bunu da uçuruyoruz. Öbür dumanlımız nerede hani? Düz dumanlı. Bir de uçurduğum bir tane daha var. Yani videoları var bende mevcut.
Evet.
Çok çok taklalı gidiyor. sekiz on taklayla gidiyor bu kuş. Ha, sekiz on taklayla gidiyor. Çok taklalı. Ha, o elindekini de uçuruyorum şu anda. Şeyden, bahçeden getirdim.
İki gün uçmayınca.
Evet.
Ha.
Dursun biz.
Onu da uçuruyor.
Evet.
Diğerleri yavru var.
Çoğunlukla hep uçacak yavru. Bu, bunların çoğu taklayı çevirmemiş herhalde.
Evet, çoğunluğu hep uçacak.
Küçük yavrular değil mi abi?
Evet. Bu kuşu da uçurabilirler yani.
Zaten abi ben bu kuşlardan burada besledik biz on beş yıl önce de. Ekelinde görüp maşallah.
Dört, dört yıl uçar bu kuşlar. En az dört yıl uçar.
Bunlar kanat dörde gelmiş, hiç uçmadı galiba.
Abi uçuramıyor işte.
Evet. Kuşlar çoğalmış.
Evet.
Şimdi burada bir otuz otuz beş tane kuşu aldık. Allah fırsat verirse arkadaşlar.
Abi şuraya da çeksin. Burada.
Bu damızlıkları da aldık. Getir abi.
Burada damızlıklar var.
Bakın arkadaşlar. Yine bu şekilde bu damızlıkların altı boşaldığı zaman nasip olursa bunları da gelip götüreceğiz. Bunlar hep aldıklarımız, bunların yavruları değil mi abi?
Evet abi.
Bunlar rahmetli Hacı Murat'ın.
Evet.
Zaten bunlardan ben de besledim zamanında. Bu şekilde açık gökte veriyorlar.
Bak şu da Hacı Murat'ın.
Ya bu erkek. Evet.
Ya.
Yavruların çoğu zaten hepsi bunların. Bir de bu kara kirli erkek Hacı Murat'ın.
Evet.
O yedi yaşında kupa aldım dediği kuşlar değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Bunlar da Allah fırsat verirse altındaki yavrular büyüsün. Değil mi abi? Bunlar büyüsün.
Bak kırçıllı atıyor görüyor musun?
Evet.
Şöyle.
Bunlar büyüdükten sonra hepsinin altında yavru yumurta var. Gökler falan.
Bak şu. Şu kuş.
Bunları da götüreceğiz.
Bak bu kuş. Arkadaş uçurdu. Demin oynayan şey var ya, akkuyruklu şey.
Evet.
Onun yavrusu. Bunu olan korkusundan korktu. Kaybedeceğim diye. Çok uçuyordu bu. Kanatlarını kesti, buraya getirdi. Abi al kuşumu dedi, ben korkuyorum dedi. Kaybolacak. Bu kuş.
Anne o, değil mi?
Ha, anne o.
Anne o.
on üç on dört kuyruk verir değil mi? Genelde. Bunu korkusundan kesti yani.
Arkadaşlar bulut bulut gözlüler, o bulut, gözleri bulutlu bulutlu olan kuşlar bunlar. Bozdumanlar da gene keza bunlardan geliyor değil mi abi?
Gökler de aynı. Hepsi aynı abi. Hepsi aynı. Boz dumanlı verir. Boz dumanlı benekli verir. Metalik. Dumanlı kirli. Dumanlı benekli. Ya sonra bunların renkleri açılıyor yani. Ha.
Kendi oynaşmış yani. Biz onu uçurmadık.
İçeride, içeride oyun açıyorlar böyle.
Biz onu hayatta uçurmadık yani.
Şöyle çek abi. Bunlar da bir altındaki yavrular işte büyüdüğü zaman, bakın şu yavrular büyüdüğü zaman inşallah bunlar da gelip alıp götüreceğiz.
Ha. Bak bu şimdi Arap gibi ya, rengi açılacak bunun büyüdükçe.
Kemersiz zaten hep. Burada evet.
Metaliklere girelim ya.
Perçemler de gene perçemi de veriyor. Bu bir tane beyaz verdi dedim, doğru mu abi?
Ende az veriyor perçemi ender.
on yılda bir beyaz.
Evet abi. Bir tane beyaz aldım.
Evet.
Yani çok ender veriyor. Beyazlar da çok güzel oluyor yani.
Evet. Arkadaşlar Allah fırsat verirse bugün akşam bir canlı yayın yapacağız. Bu kuşların yavrularını aldık hep işte. Uçanlardan var, hazırlardan var. Anne babayı da Uğur abinin dediği gibi
Ha şunun yavrusu o işte. Demin gösterdim.
kardeşim onların altı boştu. Boş olanları aldık. Şurada bir perçemli erkek vardı. Keçelerden. Bak. Arkadaşlar şöyle bakın. Bu kuşlar ya böyle perçemli ya da takkalı veriyor. Bir tane takka perçem vermiş herhalde.
Ender veriyor ya.
Bir tane iki tane. Şöyle açık göklerde. Buradan uçanları biz
O bizim yavrumuz, göklerin yavrusu o. İçeride göklerin yavrusu.
uçanları şey yapacağız inşallah biz. İşaretleyeceğiz abi hazırları. Kuşlar çünkü hep birbirine benziyor. Metalik dumanlar, o eski bilinen kuşlar. Hep bunlar değil mi abi?
Evet.
Şu takkallar Seyfettin Postu mu dedim?
Hep. Nasıl abi?
Seyfettin Postu mu dedim takkalı yavruları, küçük yavrular?
Dolmuş Seyfi.
Dolmuş Seyfi mi dedim?
O abi o iki tane var.
İki tane.
Ya o da aynı aynı kan.
Şu, evet onun beslediği kuşlar yani şu ikisi.
He, aynı kan.
Onların anne babayı da al- alacağız.
İşaretle istersen.
Ha, işaretledim. Ben onları yazdım aklıma zaten de. Onların anne babayı da alacağız. Dolmuş Seyfi de aynısını besliyor. Evet. Beyler bugün akşam Allah fırsat verirse bunları size çıkartacağız. Burada bir otuz tane falan var. Uçacak kuşlar var. Bir, birkaç takım damızlık aldık. Onlar var. Onun dışında bana çevirir misin abi?